Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar Boğa'nın önündeyim işte. Ozan kardeşim hemen göstersin Boğa'yı böyle. Kadıköy'deyiz. Sevgili arkadaşlar, son günlerin en popüler konusunu bugün ele alacağız. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi çok tartışılıyor. İşte son günler Okan Bayülgen sevgili arkadaşlar bunu dile getirdi. Ay'a gidilmedi dedi Okan Bayülgen ve dünyada da aslında birçok kişi Ay'a gidilmediğine inanıyor. Bazı kişiler Ay'a gidildiğini, bazıları da Ay'a gidilmediğine inanıyor. 1969'da aslında Neil Armstrong ve Edwin Aldrin Ay'a gidilmedi deniyor. Amerika Birleşik Devletleri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı üstünlük sağlamak amacıyla böyle bir kurgu yaptı. Aslında Ay'a gidilmedi ama stüdyoda böyle bir çekim yapıldı ve Ay'a gidiliyormuş gibi gösterildi deniyor sevgili arkadaşlar. Biz de işte bugün son günlerin bu popüler konusunu ele alacağız. Sokaktaki vatandaşlarımıza soracağız. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi, siz neler düşünüyorsunuz diye soracağız. İşte arkadaşlar Kadıköy'deki röportajları başlıyor. Arkadaşlar şu anda Bahariye Caddesi'nde yanımızda çok güzel ve çok naif kız arkadaşlarımız var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhaba Tuğba.
Tuğba, memnun oldum. Sizin?
Ayşe.
Ayşe, memnun oldum. Şimdi kızlar son günlerin popüler konusu var. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi diye soruyoruz. Birçok insan gidildiğini veya gidilmediğini de düşünüyor. Okan Bayülgen diyor ki mesela ben gidilmediğine inanıyorum. Çünkü 1969 yılında öyle bir teknoloji yoktu diyor. Tuğba, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Bence Ay'a gidilmiştir.
Öyle düşünüyorsun.
Yani gidilmiştir, ben öyle düşünüyorum. Amerika donanımlı bir ülke diye düşünüyorum. Yapmıştır yani, göndermiştir birilerine.
Yani komplo teorisi değil, gerçekten gitmiştir diyorsun.
Bence gerçektir. Ayşe sen ne diyorsun?
Ayşe, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence iyi ki gitmediler falan. <laughs>
Tabii olabilir. Evet, gitmeliler diye düşünüyorsun.
Evet. Ondan sonra teknolojisi geçtikten sonra gitmiş olabilirler yani. Ama iyi ki bence kurguydu yani.
Sonra yeni fotoğrafları eski fotoğraflarla mı değiştirmişlerdir?
Çünkü ilk giden, hayır, ilk giden biziz. Yani bizizi kanıtlamak için.
Demek için.
Aynen. Bir komplo kurmuş olabilirler yani öyle
Yani Amerika kendi reklamını yapmak için diyorsun. Böyle bir stüdyoda kurgu yapmış olabilir diyorsun.
giden.
Hani dünyaya bu fotoğrafları ve videoyu servis etmiş olabilir diyorsun Ayşe.
Evet. Ama sonradan kesin gitmiştir zaten, teknoloji gelişti yani.
Aynen.
Bütün
Tuğba, zaten sen gitmiş olduğunu düşünüyorsun, öyle mi?
Evet,
Evet.
başından beri gitmişler.
gitmişlerdir diyorum. Bence gitmişlerdir abi. Bir şekilde gitmişlerdir yani.
Olabilir. Olabilir.
Amerika bu.
Amerikalılar yapar.
Amerika.
<laughs> Amerika ile
Ama Amerika böyle reklamını da yapar. Yani gitmemiş olup da gitmiş de yapabilir, değil mi kızlar?
reklamla kandırmayı seviyorlar diye biliyorum.
Evet. Şimdi şöyle yapalım kızlar o zaman. Tuğba, buradan kimlere selam göndermek istiyorsun?
<laughs> Ailenin arkadaşlarına olabilir mi?
Ben Ayşe'ye tekrar selam göndermek istiyorum buradan.
Üniversitede mi okuyoruz? Nerede?
Efendim?
Nerede okuyor? Üniversitede okuyor musun?
Ben çalışıyorum, öğretmenim.
Harika vallahi. Ne güzel. Branşı nedir?
İngilizce.
İngilizce. Siz o zaman öğretmen arkadaşlarınıza, öğrencilere sevgiler, selamlar olsun.
Evet, olur. Daha çok küçükler ama.
Tuğba, harika. Rica ederim. Sen kimlere selam göndermek istersin?
Ben Okan Bayülgen'e buradan.
Ayşe.
<laughs>
O zaman Okan'a da hakikaten selam olsun. İzleyecektir bunu çünkü hashtag olarak da onu atacağız böyle.
Tamamdır.
Harikasın. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Sağ olun. Arkadaşlar Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda çok güzel ve çok naif kız arkadaşımız var. Kızlar afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederim. Şimdi kızlar, son günlerin popüler konusu şu. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi? Bu konudaki fikrinizi soruyoruz.
Ben gidildiğine inanmıyorum açıkçası. Ya, hele ki o yılda aynen yani o yılda o teknolojiyle gidildiğini zannetmiyorum.
1969 yılında.
Düşünmüyorum açıkçası.
Evet, Amerika'nın diyorsun bir bu kurgusuydu, öyle mi?
Kesinlikle.
Evet, inanmıyorsunuz. Evet, komplo teorisi. Siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Bence de yani ben de aynı şekilde düşünüyorum ama evet aynı fikirdeyim ve inanmıyorum yani.
Aynı fikirdesiniz. Evet. Çok teşekkür. O zaman kızlar şöyle yapalım.
Bir şey olmuş olabilir yani. Siyasi bir durumlardan dolayı gidildiğini söylenmiş olabilir ama düşünmüyorum, zannetmiyorum.
Anladım. Peki, evet, Okan Bayülgen de öyle söylüyor zaten. Amerika'nın diyor Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bir üstünlük sağlaması için yaptığı bir kurguydu diyor. Siz de öyle düşünüyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet. Peki buradan kimlere selam göndermek istersiniz?
Ben oğluma, <laughs> Murat, seni çok seviyorum.
Nerede o, Murat şu anda?
Murat Gazi Osman Paşa'da.
Evet. Gazi Osman Paşa'daki Murat'a çok sevgiler, selamlar diyoruz. Annesi tarafından rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Siz kimlere selam göndereceksiniz?
Çok teşekkür
Ben de eşime ve oğluma selam gönderiyorum.
Onlar nerede oturuyor?
Kartal.
Kartal'daki sizin eşinize ve oğluna sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Evet, böyle. Bunun cinsi nedir acaba köpeğin?
Bana bak.
Çok tatlı bir şey maşallah.
Olmadı mı?
Evet. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar yanımızda çok iki tane harika genç arkadaşımız var.
Selam.
Merhabalar gençler, yayınımıza hoş geldiniz. İsmin nedir?
Hoş bulduk. Çağatay ben.
Çağatay, memnun oldum. Senin? Zeynep. Memnun oldum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son günlerin en popüler konusu Ay'a gidilip gidilmediği konusunda. Sence Çağatay Ay'a gidilmiş midir, gidilmemiş midir?
Ya Ay'a gidildi tabii ki. Şöyle bir şey var. Bu işe CGI yani Computer Generated Effect tarafından baktığında şu anda bile film stüdyoların bazı efektleri gerçekten yapması zor olduğu için practical efektlere yani pratik efektlere yöneliyorlar. Eğer bunu incelerseniz, üzerinde araştırma yaparsanız 1969 yılında hiçbir şekilde bizim bilgisayar teknolojisi o kadar ileri olmadığını göreceksiniz. Tam dersiniz, aa bu bana şu Illuminati, Masonlar dersiniz ama zaten bu kadar büyük güçlere inanıyorsanız yani sizi kurtarmanın komplo teorisinden bir yöntemi olan bir yerde değilsiniz yani.
Yani sen diyorsun bu komplo teorisi, ben gidildiğine inanıyorum diyorsun Çağatay, öyle mi?
Yani tabii ki. İnanıyorum.
Eyvallah. Zeynep, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben bu konuda bir şey düşünmüyorum, bilmiyorum, bilemem.
Yani bir fikrim yok diyorsun.
Hayır, yok.
Gençler o zaman şöyle yapalım. Çağatay ve Zeynep üniversitede mi okuyoruz?
Evet.
Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz? Öyle alalım.
Abime selam göndereyim. Onun da YouTube kanalına selam göndereyim.
Nerede oturuyor abin?
Abim Şişli'de oturuyor.
Şişli'de, tamam.
İstanbul'da.
Abinin o zaman reklamını da yapalım olsun.
Yapalım reklam.
Yapalım kesinlikle.
Motosiklet arenası.
Evet.
Parkurda cimkana yapıyoruz. İnsanları eğitmeye çalışıyoruz. Güvenli ortamda motosiklet sürüyoruz. Çok sağ olun.
Harika. Gençler çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte yanımızda çok harika bir arkadaşımız var. Aynı zamanda bugün isim neydi delikanlı?
Ozan.
Ozan bugün bana kameramanlık yaptı sağ olsun. Ozancığım konuyu biliyorsun. Sence Ay'a gidildi mi gidilmedi mi ne düşünüyorsun?
Bence Ay'a gidildi. Neden diyecek olursanız çünkü Ay'a gidilmese hani bence tekrarlayalım.
Anladım. Ya bu yok yok Ozancığım şöyle rahat ol. Bir şey söyleyeceğim. Yani sen içinden geldi. Bizim için doğallık çok önemli. Yani sen diyorsun ki bu kurgu değil, gidildiğine inanıyorum diyorsun, öyle mi?
Evet, gidildiğine inanıyorum ama bir nedenim yok şu an.
Anladım. Hiç neden zaten sormuyoruz. Ozancığım, Ozan'dı değil mi?
Evet.
Ozancığım şöyle söyleyelim. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun onu da alalım.
Kimlere? Abime selam göndermek istiyorum.
Nerede oturuyor Ozan abi?
Hakkari'de.
Hakkari'deki abine sevgiler selamlar olsun. Hemen Ozan'ı da çekiyoruz.
Teşekkürler.
Ozan bugün gerçekten çok şık, delikanlı bir kardeşimiz. Ozan başka böyle selam göndermek istediğin birileri var mı?
Yok, teşekkürler.
Rica ederim. Ozan şöyle yapalım. Senin arkadaşlarını da çekelim, böyle YouTube'da izleyecek herkes. Gençler sizlerin bir fikri var mı böyle Ay'a gidilip gidilmediği konusunda?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Anladım. Senin bir fikrin var mı?
Ben de kararsızım yani.
Eyvallah. Gençler şöyle yapalım o zaman, yakınlaşalım. Kimlere selam göndermek istiyorsunuz siz söyleyin.
Ben aileme göndermek istiyorum.
Nerede oturuyor onlar?
Hakkari Yüksekova.
Hakkari Yüksekova'da ailesine kardeşimizin sevgiler selamlar olsun diyoruz değil mi?
Aynen, ben selam verdim zaten.
Ozan zaten sen selam verdin. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız olanca hızıyla devam ediyor. Kadıköy'de çok güzel ve çok naif kız arkadaşlarımız var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhaba, İrem ben.
İrem, memnun oldum senin.
Sıla.
Efendim?
Sıla.
Sıla, memnun oldum senin.
Merhaba, Tuana.
Tuana, memnun oldum. Şimdi kızlar son günlerin çok popüler konusu var. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi diye soruyoruz böyle. Senden başlayalım. Senin bu konudaki fikrin nedir?
Yani çok fazla ilgi alanıma girmiyor artık.
Olabilir.
Gerçekten. Ülkenin, daha doğrusu dünyanın sorunları falan.
Yani mesela diyor ki Okan Bayülgen bir kurguydu diyor. Hani Amerika'nın Rusya'ya karşı bir üstünlük sağlaması için stüdyoda çekilen bir olaydı diyor. Kesinlikle Ay'a gidilmedi diyor. Çünkü o gün öyle bir teknoloji yoktu diyor. Sizin bu konudaki fikriniz nedir acaba?
Gidilmiş olabilir de olmayabilir de, biz bunu şu an bilemeyiz çünkü biz yapmadık yani. Sonuçta biz şey...
Anladım. Yani kararsızım diyorsun.
Ortacıyım yani, evet.
Ortadayım diyorsun.
Aynen.
Senin bu konuda fikrin nedir?
Ya bilemiyorum yani, <laughs> hiç duymadım da.
Evet. Şimdi kızlar şöyle yapalım o zaman. Buradan kimlere selam göndermek istiyorsun onu alalım. Öyle kapatalım yayınımızı.
Annemle babama selam gönderiyorum.
Nerede oturuyor onlar?
Çekmeköy'de.
Çekmeköy'de annene babana ve sevdiklerine selam gönderiyoruz.
Evet.
Sen kimlere selam göndereceksin?
Üstüne alınan ve beni tanıyan herkese selam.
Evet, çok teşekkürler. Sen kimlere selam gönderiyorsun?
Aileme, sevdiklerime hepsine selam.
Onlar nerede oturuyor?
Ataşehir.
Ataşehir'de. Evet, bu kızları tanıyan herkese, ailelerine, sevdiklerine sevgiler, selamlar olsun diyoruz. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte delikanlı kardeşlerimiz var burada. Böyle Bahariye Caddesi'nde. Gençler merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Talha ben.
Talha, memnun oldum. Senin?
Nida. Nida.
Nidem. Senin?
Irmak.
Efendim?
Irmak.
Memnun oldum. Şimdi gençler son günlerin popüler konusu şu. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi diye soruyoruz. Senin bu konudaki fikrin ne?
Abi ben gidildiğini düşünüyorum ama tabii ki de benim düşüncemin hiçbir önemi yok. Yani neden önemi olsun ki zaten?
Yani Okan Bayülgen diyor ki aslında 1969 yılında diyor Ay'a gidilmedi. Bir bu kurguydu diyor. Çünkü o gün öyle bir teknoloji yoktu diyor. Sen ne düşünüyorsun? Bir daha söyle Talha.
Abi aslında ilk aya giden insanın ayak izlerine ayda rastlanmamış. Aslında ayak izlerinin orada kalması gerekiyormuş hala ama o bulunamamış. Belki, emin değilim tabii ki ama olabilir.
Olabilir diyorsun. Harika, tamam, bizim için önemli. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben gidildiğini düşünüyorum. Yani gidilmese çok büyük bir kurgu olurdu. Çünkü İngiltere o dönemde giden 3 kişiyle de konuştu, görüşmeler ayarladı. Yani bu kadar büyük bir kurgunun yapılıp yapılmayacağı konusunda tam emin değilim ama bence gidilmiştir.
Yani gidildiğini düşünüyorsun diyorsun. Hani diğerleri böyle biraz komplo teorisi diyorsun, öyle mi? Evet. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence de gidilmiştir. Nida'ya katılıyorum ben de.
Evet. Gidilmiştir. Gençler şöyle yapalım o zaman. Harika genç kardeşlerimizi böyle Moda'da yakaladık. Burası Bahariye Caddesi'nde yakaladık. Burada kimlere selam göndermek istiyorsunuz? Öyle kapatalım yayınımızı.
Ben buradan aileme selam söylüyorum, anne.
Harika. Sen kimlere selam göndereceksin?
Ben de aileme ve arkadaşlarıma.
Harikasınız gençler. Sen kimlere?
Ben de aileme <laughs> selam söylüyorum.
Evet, bu gençlerimizin ailesine, arkadaşlarına çok çok selamlar, sevgiler diyoruz. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki, Moda'daki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam Ediyor. Yanımızda iki tane çok güzel ve çok naif hanımefendi var. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. İsim nedir?
Merhabalar, Damla Ordulu.
Memnun oldum. Sizin?
Leman Alakurt.
Memnun oldum. Şimdi hanımefendilerim şunu soracağız. Ay'a gidildi mi gidilmedi mi? Komplo teorisi mi gerçekten gidildi mi? Bu konudaki fikriniz nedir acaba?
Bence gidildi. Annem bunun da aksini düşünüyor genelde.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Hayır, şimdi o önce gitti. Neil Armstrong gitti tabii. Sonrakini şeye kadar çıkıp indiler aşağıya.
Neil Armstrong gitti diyorsunuz.
Tabii gitti.
Siz
Evet, Neil Armstrong'un gittiğini ben de düşünüyorum.
Kızım yoktu o zaman dünyada.
evet. Şimdi şöyle söylüyorum. Şöyle söyleyelim o zaman. Siz gidildiğine inanıyorsunuz öyle mi? Buradan kimlere selam göndermek istiyorsunuz? Öyle kapatalım yayınımızı.
Bilge'ye.
Bilge'ye selam olsun. Evet, siz kime selam göndermek istiyorsunuz?
Ablam hastanede, iyilikler diliyorum.
Evet, biz de sağlıklı uzun ömürler diyoruz inşallah kendisine. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Kadıköy'deki Bahariye Caddesi'ndeyiz. Röportajlarımız devam ediyor. Bahariye Caddesi'ne görüyorsunuz işte tramvayımız böyle her daim vatandaşlarımıza hizmet veriyor.